Herkese merhabalar. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu artık Arduino serisine geçiyoruz. Ve artık Arduino serisine geçtik gördüğünüz gibi. Bu videomuzun adı Arduino'nun ilk olarak yapmamız gereken. İlk olarak bir adet Arduino'muz gerekiyor. Bu şekilde olabilir. Şu anda bu Uno'nun klon modeli, yani orijinal Arduino değil. Orijinal olmak zorunda değil. Arduino Uno. İlk olarak nasıl çalıştığından bahsedelim biraz. Burada ise mikrokontrolcü. Mikrokontrolcü hızlı bir şekilde sürmek için burada gördüğünüz kristal. Burada CH340G çipli malzememiz var. Evet, bu arada şöyle bir durum var. Şimdi bunlar için sürücü gerekebiliyor. O sürücü için de açıklamalar. Hemen aşağıdaki açıklamalar kısmını koyacağım. Bu arada bilgisayara kurabiliyorsun sadece onları. Bilgisayarınız varsa eğer hemen şey yapabilirsin. Sonra bir de ben Robotistan'ın hemen aşağı linkini koyacağım. Bu Arduino'yu ben bu direkt olarak almadım. Ben bunu bir set halinde aldım. Hatta hemen setimi getireyim. Evet. Devam ediyoruz şimdi videomuza. Bu bizim Arduino setimiz. Açıyoruz hemen kutumuzu. Bu arada bu harici bir malzeme. İçine harici malzeme de olabilir çünkü zaten bunun içine malzeme de koyabiliyorum. Bu breadboard'umuzun kutusu. Bugün bir proje yapacağız tabii ki. Bu da diğer parçaları. Bu breadboard'umuz gördüğünüz gibi. Bunu az önce bir proje yaptım. Daha önce. O yüzden orada kalmış o. Jumper kabloları. Jumper kabloları Arduino üzerinden. Bu tabi biraz lehimli. Başka bir tane seçelim. Mesela bunu seçelim. Arduino'muzun üzerine mesela şu pini alıp breadboard'u taşıyıp buradan da rahat bir şekilde taşımamızı sağlamaktadırlar. Şimdi diğer bir malzeme olarak bugün ne yapalım? LED yakıp söndürelim mesela. Bu arada bugün iki proje yapacağız. Sonraki videolarımızda hep ikişer ikişer devam edeceğiz. İkinci projemiz de oldukça basit. Hatta bugün tek proje yapak, sonra yaparız. Çünkü şimdilik yavaş yavaştan başlıyoruz. Bir dahaki videolarımızda da devam ederiz. Bu LED'in bacakları girmiyor içine. Şuraları da girmiyor. Girdi gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şimdi 330 ohmluk bir direnç gerekiyor. Aksi takdirde ledimizi bozabiliriz. Birazdan yazılım konusuna geçeceğim. Şimdi sadece size göstermek amaçlı gösteriyorum. Artı kısmına veya eksi kısmına koyuyoruz.
Elimize. Evet, bu arada breadboard'un nasıl kullanıldığı da önemli. Şimdi şurada gördüğünüz şu şekilde olan çizgiler, şunlar birbirine iletimi. Yani şunu şuraya bir tane led takarsak eğer bunlar şuralarda da iletimde oluyor. Buradaki gördüğünüz artı eksi hatları da dümdüz halde. Normalde buradayken bunlar artı eksi hattı vermek için kullanabilirsiniz. Breadboard'umuzun karşılıklı bacaklarını kullanacağız. Bir adet 330 ohm direnç. Turuncu turuncu kahverengi ve sonları altın rengi var. Taktık. Şimdi jumper kablolarımızı bağlayarak eksisine artısına dikkat ederek. Eksi. Bu arada artıyı direktleri vermiyorsunuz. Dediğim gibi. Şu direnç üzerinden geçtikten sonra bu şu anda gördüğünüz gibi elimizde iki tane kablo var. Hangisi artı hangisi eksi ondan emin olalım. Bu artı bu eksi. Evet, şimdi devam ediyoruz videomuza. Şimdi yazılımsal kısma geçelim. Bu yazılım kısmı oldukça zor bir kısım. Bu arada hemen gösterelim. Aslında zor değil kullanmak ama bu yazılımı nerede bulacağız işte. Burası önemli. Hemen arduinocd.com'a giriyoruz. Arduino CC daha doğrusu. Yanlış yazdık. R I N O C C. Şu linki açacaksınız. Arduino CC'yi açtınız. Bu şekilde biz buradan neye basacağız? Şimdi size onu söyleyeyim. Hatta şunu bir sonunda bir ek var. O eki de iptal edelim. Belki sıkıntı yaratabilir. Açıyor şu anda. Biraz bekleyeceğiz. Açıldı. Software kısmı var şurada gördüğünüz gibi. Software kısmına tıklıyoruz bir kere. Ben de şu an zaten kurulu olduğu için gerek kalmayacak öyle bir şey. Birazcık daha aşağı indirelim. Gördüğünüz gibi Download Options diyor burada. Windows Zip File. Şimdi siz eğer Windows 8.1 ile Windows 10 kullanıyorsanız veya gerçek Windows 8 ya da Windows 10 kullanıyorsanız hemen şurada Get'e tıklayacaksınız. Get'e tıkladık hemen. Buradan bağış yapmanızı isteyecek. Just download diyerek direkt indirebilirsiniz.
Buradan al diyeceksiniz ve sonra kuracaksınız. Ondan sonra yükleyecek şimdi. Burayı kapatıyoruz. Bizde zaten var çünkü. ArduinoCC.com'a geçin. Arduino IDE. Bu arada Arduino IDE uygulamamızın adı. Ve ücretsiz bir uygulama. Peki Arduino'muzu nasıl bilgisayara bağlayacağız? Evet, bu önemli bir kısım. Bunun için de bu şekilde kablo geliyor bu setin yanında. Bu kablo sayesinde rahatlıkla bağlayabiliyoruz. Bu arada bu fark ettiyseniz genelde yazıcıların arkasını gördüğümüz bir kısım. Çünkü bu yazıcılarla USB'si gördüğünüz gibi. Bunun USB'si biraz farklı yapılmış bir şekilde. Arduino'lar genelde böyle olur. Uno modeli içine dahil. Bu şekilde geçiyor. Sıkı geçiyor normal USB'lere göre. O yüzden gevşeme yapmıyor. Evet, şimdi hemen bir yeni proje açalım kendimize. Şuradaki gördüğünüz yorum satırlarını hemen birazcık daha iyice yaklaştıralım. Yani çok güzel görünmüyor olabilir. Ben zaten eğer göremiyorsanız açıklamalar kısmına koyacağım. Bu arada şimdi ben size ne yazmanız gerektiğini söylesem yeterli herhalde. Odaklayamaz kamera. Odaklayalım tekrar. İyice yaklaştırıyoruz. Evet. Şu anda nasıl görünüyor? Güzel görünüyor. Yazıyoruz. İlk olarak büyük harfle başlıyor. Daha doğrusu küçük harf. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Görebiliyor musunuz? Bakalım. Biraz uzaklaştıralım. Evet. Pin mode yazıyoruz. Sonra bir parantez açıyoruz. Sonra ne yazıyoruz? Hangi pin kullanacağız? Biz şimdilik 12. pinini kullanalım. 12 virgül çıkış mı giriş mi? Input yazacağız biz. Bu arada ben de o kadar olmuyor başlıyor bu Arduino işine. İlk başta bana çok zor gelmişti ama öğren öğrene gayet basit geliyor. Mesela noktalı virgül koymayı unutmuyoruz. İşte bu olmazsa 1. Bir numaralı hatamız bu. Veya şuradaki input mesela ben bunu i ile yazsaydım olmaz. Input diye yazalım. Mesela büyük harfle i ile yazalım. Input oldu gördüğünüz gibi. Ama bunu derlemeye çalıştığımızda proje koyalım adımızı da. Projenin adını da. Projenin adı proje. Kaydedelim. Proje olarak.
Aşağıyı gösterelim mi? Gördüğünüz gibi aşağıda kırmızı bir şey çıktı. Bu yanlış anlamına geliyor. Yukarıya hemen geri çıkıyoruz. Input böyle yazılmıyor çünkü. Bu arada mavi olması gerekiyor bu renginde. Dediğim gibi zaten doğru yapıp yazmadığınızı oradan anlayabilirsiniz. Pin mode kırmızı. Komutlara göre yani renklenmesi gerekiyor. Yani komuta göre değişir bu. Input dedikten sonra hemen şuradaki yorum satırını da silelim. Ve bir proje gerçekleştirelim. D küçükle başlar her zaman dijital haritalarda. Digital V büyük W büyük daha doğrusu. Digital write. Digital write. Mesela şimdi yüzde bir yanlış yaptığımızı söylüyor. Galiba write küçük olmasında yerin bir de. Digital yazmış çünkü biz buraya o yüzden olmuyormuş. Yanlış yazmış. Şurayı tekrar büyüteceğiz. Gördüğünüz gibi şimdi rengi değişti. Renklendi yani. Yani buraya ne diyeceğiz? Tabii ki 12. pini burada tanıtmak zorundasınız. Aksi takdirde olmaz. 12 virgül ne? Çıkış. Output yazıyoruz o yüzden. Şu an siz çok iyi göremiyorsunuz ama ben size söylüyorum ne yazdım zaten. Output. Yine dediğim gibi digital write'den sonra parantez açmayı unutmuyoruz. 12 yazdıktan sonra virgül koymayı da unutmuyoruz. Ve üsttekinde de virgül koymayı unutmuyoruz. Output'tan sonra kapatıyoruz ve noktalı virgül. İşte önemli bu kısım. Noktalı virgül olmazsa deneyerek öğreneceğimiz için noktalı virgülsüz kontrol et diyelim. Hemen aşağıya göstereyim. Yine hata buldu gördüğünüz gibi. Burada söylüyor ama bu yanlış olabilir. Noktalı virgül koyalım bir de. Ondan sonra deneyelim. Bu işte deneye deneye olur bu arada. Çünkü size gösteriyorum yanlış yapabilirsiniz diye. Gördüğünüz gibi şu anda kontrol ediyor aşağı kısımda. Ve bir sıkıntı çıkmadı. Ne yazıyor şu anda burada onu da okuyayım. <clears throat> Çalışmanız programın 736 byte saklama alanını kullanıldı. Maksimum 32.256 byte yazıyor. Altındaki de önemli değil. <clears throat> Şimdi biz böyle dersek şimdi yaklaştırıyoruz. Evet. Devam ediyoruz şimdi kaldığımız yerden. Enter diyoruz. Digital write o komutu yazdıktan sonra. Ve şimdi ise ne yazıyoruz? Delay. Delay komutunu biraz size ne olduğunu açıklayalım. Delay komutları bekleme için kullanılır. Delay yazmışız. Delay. Parantez açıyoruz yine demek gibi. Ve buraya kaç milisaniye bekleyeceğimizi. Milisaniye bu arada saniyenin binde bir. Yani 1000. Yani bir saniyenin içinde 1000 milisaniye var. Biz buraya mesela ne yapalım? 1 saniye beklemesi için 1000 yazıyoruz. 10 saniye beklemesi için 10.000. 1 dakika beklemesi için 1 dakika içinde 100.000 ya da 1 milyon oluyor. Ben şimdi hesaplamadım.
Devam ediyoruz. Kapatıyoruz. Nokta virgülümüzü koyuyoruz. Enter diyoruz ve direkt şurada komutları. Ha, bu arada biz buraya output yazmayacaktık. Şuraya şey yazacaktık biz. Bunu yanlış yazmışız. Buraya biz 12 virgül high diyecektik. High diyecektik. Yanlışlık olabilir. Çünkü uzun zamandır kodlama yapmıyorum. O yüzden unutmuş olabilirim biraz. High yazmanız gerekiyor bu arada. Output değil. Haberiniz olsun. Ne oldu burası? <clears throat> Biz duralım. Biz bunu tekrar yazalım. Evet, şimdi hazırladım. Az önceki sıkıntıyı da giderdim. Ben buraya şimdi ne yazdığımı hemen okuyayım. Digital write parantez açtık 12 virgül high parantezi kapat ve noktalı virgül delay 1000 parantez açıyoruz delay'den sonra, ondan sonra 1000 yazdıktan sonra tekrar parantezimizi kapatıyoruz, noktalı virgül diyoruz. Digital write 12 virgül low. Bu sefer kapanma kısmı yazıyoruz. Kapanma döngüsü bu da. Digital write 12 virgül low. Yine parantezleri falan var. Delay 1000 yine. Aynı şekilde kopyalayıp yapıştırıp şurayı high yerine low olarak düzelttik. Ve şimdi Arduino'muzu bilgisayarımıza takıyoruz. Takıldı. Çalıştı olarak gösteriyor şu anda. Gösterelim hemen ekranımızı. Şimdi bu arada biz bunu direkt atmaya çalıştığımızda olmayabilir. İlk olarak ne yapıyoruz? Açıyoruz. Yanlış yere bastık. Şuraya basacağız. Taslak. Yükle kısmı var burada. Kontrolü direkt şuradan da yükleyebiliyorsunuz. Bakalım sıkıntı çıkacak. Problem uploading board diyor. Eğer böyle bir sıkıntıyla karşılaşırsanız hemen buradan hangi kısma gideceğiz onu sizin söyleyeceğim. Bundan alıp kullanmadığım için biraz unutmuşum. Araçlar kısmına basıyormuşuz. Araçlar kısmına bastıktan sonra şurada port diye bir kısım var gördüğünüz gibi. Burada port şu anda COM3 olarak seçili büyük ihtimalle. Biz bunu COM7 olarak seçeceğiz. Sizin ürününüzün değişik olabilir. Hemen gösterelim. Şimdi büyük ihtimalle problem uploading board yazmayacağız. Hemen kapat. Tekrar yüklüyoruz. Şu anda yüklendi Arduino'muza. Gördüğünüz gibi şimdi sıkıntısız bir şekilde görünüyor. Peki nasıl ledimizi yakıp söndüreceğiz? Şimdi orasına gelelim. Bu hangi pinde ona bakalım hemen. Artı pinimiz burası. Kontrol etmek fayda var çünkü ledler bazen bozulabiliyor. Özellikle bu ledler bozulabiliyor. Eksimiz şurada. Ground kısmına bağlıyoruz. GND eksi olmakta. Ve 12. pinimiz. Dijital pinlerde 12. pin. 0, 1, 2, 3, hatta 8'den sonrasını sayalım. 8, 9, 10, 11, 12.
Gördüğünüz gibi LED'imiz görünüyor mu? LED'imiz yanıp sönmekte. Eğer biz buradan istediğimiz gibi saniyelerini değiştirebiliriz. İstersek 100 yaparsak daha hızlı gider mesela. Yani 100 milisaniye 1 saniyenin onda biri demektir. Gösterelim hemen. Şu an LED'imiz gördüğünüz gibi daha hızlı. Daha da hızlandırabiliriz. 10 milisaniye yaparsak neredeyse görünmeyecek. Titreşim olarak görünecek. Yani gözümüzün algılama seviyesinin üstüne çıkacak. Ancak kameralarda bu biraz yaklaştıralım. Hafif görünüyor. Size bir hafif yanıp sönme olabilir. Onun sebebi bu. Bu şekilde düşürebiliyorsunuz. İsterseniz yükseltebilirsiniz. 100'e yükseltelim. İstersek de şöyle yapabiliriz. 10 milisaniye 100 milisaniye. 10 milisaniye açık kalırsa eğer o zaman ışığını birazcık az görürüz. Şöyle bir şey olur. Lambalar bozulduğunda şöyle bir şey olur biraz. Gördüğünüz gibi az bir miktar aydınlanıyor. Artık bu videomuzun da artık sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda biraz kısaltmaya çalışırız. Bu videomuzu biraz detaylı anlatmam gerekiyordu. Breadboard'umuzu nasıl kullandığını öğrendik. Arduino'larımızın nasıl kullanıldığını öğrendik. Ve en zor olan kısım kodlama kısmında nasıl olduğunu gördük. Kodlama kısmı biraz zor. Yani ilerleyen dönemlerde zor olacak. Şimdi basit. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz.